Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan ve hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Bu kapsamda yaşanacak olumlu ya da olumsuz durumlardan SİYONACCİ kanalı sorumlu tutulamaz.
Arkadaşlar herkese merhaba. SİYONACCİ YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. U S T Dominans haftalık periyottayız. U S T Dominans bildiğiniz gibi Teterius, yani stabil dolar endeksi stabil para coin'i Teterius'un piyasayı domine etmesiyle alakalı bir grafik. Bu grafiğin yukarı yönlü gitmesi kripto piyasaları için düşüş anlamına gelir. Bu grafiğin düşmesi lazım ki kripto piyasalarından bir para girişi olsun. Yani balinalar U S T, U S T'den çıkıyor, yani nakitten çıkıp e, kripto piyasasında mal alıyor anlamı taşıyan ters korele bir grafiktir. Bu grafiğin düşmesi olumludur arkadaşlar. Evet, bu grafik sonunda beş sekiz on üçün altında ve iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört haftanın sonunda ilk defa sekiz haftalık hareketli ortalamanın altındayız arkadaşlar. Bu yapıya baktığınızda yüz kırk dört haftalık hareketli ortalama yukarıda direnç konumunda ve üç yüz yetmiş yedi haftalık hareketli ortalama aşağıda destek konumunda yer alıyor. Bu yapıda net bir şekilde Bitcoin'e net bir şekilde Bitcoin ile alakalı durumu gözlemleyebiliriz. Aslında genel olarak kripto piyasalarında özellikle altcoin tarafında bir yukarı yönlü hareket olabilmesi için Bitcoin dominansında ne yapması lazım? Trendi bozup, yükseliş trendini bozup aşağı inmesi lazım. Demek ki U S T dominansın ve Bitcoin dominansın düşmesi altcoin'ler için önemli. Yalnız sadece U S T dominans düşer. Bitcoin dominans trendini devam ettirir. Bu sefer biz burada paranın Bitcoin'e girdiğini görürüz ve Bitcoin'de yükseliş gözlemlenir. Bu yapıya baktığınızda U S T dominansın ilk anlamda, ilk etapta burada trendini bozmuş olması çok çok olumlu. İlk olumlu ve en önemli sinyallerden bir tanesi trende saygı duymak zorundasın. Trend bitti, artık kazanç yok şeklinde okuyabilirsin normal bir kriptoda. Ancak burada net bir şekilde U S T dominansın trendini kırması olumlu. Aşağı yönlü inmesi gerekir bu yapı. Şimdi kısa vadede ölçüm yapabilirsin tabii ki. Yani kısa vadede bir ölçüm yapmak istiyorsan bu ölçümlerden ilk hedefin burası.
Ve sonrasında ikinci hedef burası olacak. Peki bunun dışında bunun dışında şöyle bakalım, devam edelim. Bu yapıya baktığınızda, bu yapıya baktığımızda özellikle aylık grafikte boğa sezonunu net bir şekilde gözlemlemeye çalıştığımızda yukarıda bir oyalanma süreci mevcut. Kaliteli satış. Dolayısıyla maliyeti aşağı inme ihtimalimiz söz konusu. Ben boğa sezonunun buralarda bitme ihtimalini yüksek görüyorum. Yani buraya kadar bir payının olabileceğini düşünen taraftayım. Orta vadede, ancak kısa vadede tabii ki hedefler buralar olabilir. Buraların kırılması, üç altmış üçün kaybedilmesi daha da sertleşecek bir yukarı yönlü hareketi tarafımızda göz, gözlemleyebiliriz kripto piyasasında. Ancak altcoin'ler için farklı bir grafiğe bakacağız. Altcoin'ler için Bitcoin dominansa bakacağız ve Others dominans ve Others dominansla Bitcoin dominans paritesinde beraber değerlendirme. Bu grafikler çok çok önemli grafiklerdir. Piyasada çok rastlamayacağınız grafiklerdir arkadaşlar. Özellikle Others dominans, Bitcoin dominans paritesinden bahsediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. SİYONACCİ YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça